Merhaba, merhaba arkadaşlar. Şimdi meyveli maç yaptık. Kanka hadi maç yapalım. Tamam zaten hazırlanmışız eşya. Hadi başlayalım. Hadi. Başlatıyorum. Hakem atışı. Başla. Lan. Lan bacağım gitti. Senin anan. Oğlum ne yaptın ya? Aa bacağım. Ben ne demeyeyim? Benim de benimki de aç. Asıl. Lan. Haydi oğlum. Allah Allah. Allah. Gol! Ne oldu pek bir keyfin yok. Oğlum ayağın kopmuş, ne keyfin olmaz. Hmm, tamam ilk yardımı al. Kendi böyle bir şey. Arkada var kanka. Tamam gel oğlum. Seni yenmeyen de en hadi. Gel gel hadi gel. Hadi lan azıcık uzaklaş. Tamam hadi. Lan ben bayağı yakına gelmişim. Azıcık gidelim hadi. Lan onu çeksin. Alan çekildi mi? Artist yapmayayım lan, döveyim. Her an gel döv. Adam olmuş kendisi. Bak arkamdan laf etme, yemin ederim döveyim seni bebe. Hadi gel lan senden baş. Aman. Lan! Gol! Gol aman Allah'ım. Ne oldu lan? Hadi ne gelecek? Ne oldu? Lan engelli, hani engelli kapçı, engelli ku... Ne? Oğlum ben takımlar değiştireceğim. Bak oğlum öbür maçlarda. Bak ben de kendime şöyle iyileştireyim. Hadi lan. Hadi lan gel. Top yine senden başlıyor. Al. Şimdi sana nasıl bir vuruş yapacağım. Aa. Ah. Lan nasıl topa set tuttun? Ana. Aa, ben de bilmiyorum. Lan şöyle kafa atayım. Hayır. Lan. Şu an şu topu kurtarayım. Hayır. Gol. Ananı. Lan ne oluyor?
Lan kalkın lan. Lemon. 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 Lan ilk yardım gel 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 gel. Şuna bak sen. Lan ne oluyor oğlum? Oğlum kafana top geldi senin, sen de bayıldın. Öbürlerinin de kafasına top geldi. İş çok sert vurdu elma. Lan ne oluyor oğlum? Ben niye yerdeyim? Lan ne oluyor lan? Oğlum herkesin kafasına top geldi ondan. Peki bizim lan yardım. Lan, ben iyiyim valla. Şuna da yine batının adam ölecek. Evet. Oğlum bence maçı kapatalım, siz yeninizde. iki sıfır. Ne oldu F B ile böyle sokarız işte. Gel lan tek tek. Tamam hadi. Ama bu video tabi on like gelir, hatta üç like gelirse ya da iki olsun. Tamam hadi iki like gelirse ve bir görüntülenme alırsa. Tamam lan hadi. Bu video kadar like ya da e, görüntülenme gelirse bu teke tek maç atacağız. Hadi hadi gel. Bak bir dahaki maçta hile yapmayın ha. Oğlum hile yapmadık vallahi. Oğlum senin var ya ne hilesi yapmadın lan? Ha söyle. Ben hile mi yaptım lan? Sen hile bahçeni yaptın lan. Ne oluyor lan? Aa. Lan niye benim arkadaşıma vuruyorsun lan? Al. Allah sana ne oluyor sana lan defans? Ha ne oluyor? Lan. Adam ol oğlum. İkiye tek mi daha biliyoruz lan he? Bekle lan. Hayır oğlum sen adamlara tek mi buldun lan he? Tek mi buldun? Sen dolu dolu. Lan benim vücudum nerede? Ne oldu lan? Üç verse tek attım, hepiniz yiyin böyle. Ben ölmedim. Gel seni de öldüreyim. Ananı. Lan yardım edin oğlum. Ananı. Lan ne yaptın? Kaptan ne yapıyorsun? Oğlum. Şöyle bir tane öbür neden yok? Ha şöyle bir iğne var. Ananı ne oluyor lan? Lan bu kaktüsün kafası değil mi? Tabi herkes dövdüğün için. Şimdi ben seni dövmeyeyim mi döveyim? Ha lan gel yiyorsa döv. Bekle bir arkanı döneyim hadi gel döv. Gel gel hadi. Kalbim ne kadar hadi. Gel lan. Gel sen kafana.
Ne oldu lan? Limon oldu. Abi benim neymiş yapmadım abi. Abi Allah'ını seviyorsan abi beni ellemedim. Seni ellemeyeceğim ama tek bir şey yapacağım. Ne abi? Bunu yapacaktım. Herkes beşe vs tek attım. Adam o. Bir dahakine e, o mor patlıcanı da getirin. Onunla da dövüşeyim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone görüşürüz. Ve Apple'la Lemon ne maç yapması istiyorsanız abone olun. Görüşürüz.